Enemy down.
Nerede arkadaşın? Burada mısın hacı? Hacı hacı.
Enemy down.
Olmadı lan. Ben buradayım, sen kit basıyorsun ya. Gel vururum arkadaşın yoksa gel. Gel buraya gel. Gel vururum yoksa arkadaş. Gel buraya.
Enemy down.
Filiz Sümeyca'yla. Niye gelmiyorsun böyle götlük yapıyorsun ha? Hı? Wow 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 arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda yine karşınızdayız. P U B G Mobile Lite serimize devam ediyoruz gençler. Umarım beğenerek izliyorsunuzdur. Like atıp ama kanala abone olmayı unutmayın gençler. Ee, bizim için önemli yani. Şu an büyümekte olan bir kanal olduğumuzdan dolayı like'larınız, abone olmanız bizim için çok önemli. Ee, bu videomuzda da yine güzel bir serimiz oldu. Umarım beğenirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. Geç. Ben bindim, ben bindim.
Sesimi duyan var mı?
Var ortak var, sesin gayet iyi geliyor.
Faktörü mü Pilot Plaza mı?
Valla stadyuma iniyorum ben, tek kişiyim.
Hı.
O, o ortak, pardon.
Enemy.
Dur, öldürme.
Pardon.
Zıpladım. Dur.
Kusura bakma, ben ayıkmadım ya. <laughs> Ya böyle de olmuyor da gene neyse, önemli değil, sıkıntı yok.
Sultan gel.
Ben video çekiyorum YouTube için.
Sultan öldürmeyesin.
İki kişi zaten, ben birazdan çıkarım ortak başka yerde inşallah. Görüşürüz. Bu da bu lootlanalım çıkalım abi.
Bak kusura bakma.
Enemy. Enemy down. Enemy down.
Nerede arkadaşın? Burada mısın hacı? Hacı hacı.
Enemy down.
Olmadı lan. Ben buradayım, sen kit basıyorsun ya. <laughs> Hayret bir şeysin.
Enemy down. Enemy down.
Nerede? Arkadaşları nerede? Söyle çabuk. Bot. Diğer bot arkadaşları nerede? Anam. Ya sen neredesin?
Enemy down.
Ben burada. Oğlum ne kadar bot oldu la bura.
Enemy. Enemy down.
Gel vururum arkadaşın yoksa gel. Gel buraya gel. Gel vururum yoksa arkadaş. Gel buraya.
Enemy down.
Süle Sümeyca'yla. Niye gelmiyorsun böyle götlük yapıyorsun ha? Hı? Seni seni. Oo, şurada drop atmışlar, inşallah yetişiriz. Gitsin oğlum hadi lan. Yo, oradalar aynen. Biraz şöyle yana kaysam.
Enemy. Enemy down.
Biri gitti.
Enemy.
Neredesin? Çık.
Enemy. Enemy.
Allah kahretsin be. İki kişi kalmıştı oğlum, bırakaydın lan. Yine kıl payı gitti ya.
Enemy down.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.